Merhaba, ben uzman doktor Tuba İşeri. Deri hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere neden tonik kullanmamız gerektiğinden söz edeceğim. Cildin günlük bakımında temizlikten sonraki en önemli adım, ciltteki artıkları temizleyen ve gözenekleri sıkılaştırmaya yarayan tonik uygulamasıdır. Tonik özel bir solüsyondur. Genellikle su ve alkolle hazırlanır. Bazı toniklerde salisilik asit, alkol veya farklı bitkisel maddeler de kullanılır. Yüz temizleyiciler ciltteki yağı, kiri ve makyajı çözse de bazı kir ve keratin pulları gibi eriyemeyen maddeler ancak tonikle temizlenebilir. Kirli hava, çevremizden gelen toz ve kirler, sigara dumanı, stres, yanlış beslenme alışkanlıkları ve makyaj kalıntıları gibi faktörler de cildin yapısını olumsuz etkiler. Cildin nefes almasını sağlayan gözeneklerin tıkanmasına yol açar ve cilt eski ışıltısını, canlılığını kaybeder. Ölü hücre, kir, sabun ve makyaj artıkları ciltteki gözenekleri tıkayarak gözeneklerin genişlemesine sebep olur. Toniklerle temizlenen ciltteki gözenekler sıkılaşır ve tekrar eski boyutlarına döner. Cildin yaşlanması fizyolojik ve doğal bir süreçtir. Ancak düzenli olarak kullanılan bakım ürünleriyle bu süreci yavaşlatıp yaşlanma etkilerini azaltmak mümkündür. Cilt temizliği, cilt yapınıza uygun bir tonik seçerek tamamlanmalıdır. Tonik kullanarak temizlik sırasında açılan gözenekler yeniden sıkılaştırılır. Cilt derinlemesine temizlenip sıkılaşmış olur.